Tuğberk Çitilci'ye gidelim GCM'den. Karşımızda kendisi. Evet, Tuğberk'i ben bir görebilir miyim? Evet, gördük. Dışarıda hakikaten çok yoğun bir tipi kar yağışı var. En azından içeride olduğumuz için şanslıyız diye bakıyoruz ama bu kar yağışı altındaki hava durumuna şöyle bir bakarsak galiba birazcık liranın üzerine de mi kar yağıyor diye sormak gerekiyor.
Aslanım iyi akşamlar, iyi haftalar dilerim. Aslında durumu özetlemek gerekirse Cuma günü Amerika tarafında açıklanan veriler ve Trump etkisinin bugün biraz normalleşmesinin devreye girdiğini görüyoruz. Bu normalleşme etkisi nedir? Dolar endeksinde 103 seviyelerin altında bir fiyatlama, Amerikan tahvil faizlerinde de aşağı yönlü bir gerileme hareketi devam ediyor. Tabii bu noktada Trump hikayesinin yönü yukarı yönlü dolar temalı devam ediyor. Gelen veri akışı veyahut da haber akışına bağlı olarak sadece yönü şiddeti bir miktar azalıyor. Avrupa tarafına değindiğimiz zaman da ise İngiltere ön plana çıkıyor. Hafta sonunda Başbakan May'in açıklamaları Avrupa Birliği'nden çıktı ve bundan sonra da ilişkilerin nasıl olacağı söylemi Brexit'e ilişkin kaygıların tekrar devreye girmesine sebebiyet verdi. Tabii buna bağlı olarak da pound dolar paritesinde pound'un değer kaybettiği şeklinde fiyatlama davranışları devreye girdi. Günün kalanına baktığımız zaman da ise Amerika tarafında FED üyeleri konuşmaları bekleniyor. Fakat fiyatlama etkilerine ve Trump'ın etkisine dikkate aldığımız zaman da konuşacak üyelerin gerek dolar endeksi gerekse de ABD tahvil faizleri üzerinde önemli bir etki yapma ihtimalini zayıf olarak değerlendiriyoruz. Son olarak Amerika tarafında bilanço sezonu başlıyor. Buna bağlı olarak da bilanço sezonunda gelecek rakamlar ve ABD endekslerinin etkilerini takip edeceğiz. Sizin de değindiğiniz üzere Türk varlıklarında bugün Türk lirasının dolara karşı değer kayıpları ön plana çıktı. Fakat piyasa dinamiklerinde gerek haber akışı gerekse de veri akışına baktığımız zaman da doların bu kadar denli güçlenmesi Türk lirası karşısında somut olarak bir haber akışına bağlayamıyoruz. Anlamlandırabildiğimiz unsur olarak Moody's'in bankacılık sektörüne ilişkin yaptığı açıklamalar ve buna bağlı olarak endişenin artarak fiyatlama davranışlarına yansıması olarak devreye girebilir. Tabii daha sonrasında BDDK Başkanı'nın yaptığı açıklamalar Türk lirasındaki hareketin bir nebze sınırlanmasına sebebiyet verdi. Varlık fiyatlarına değindiğimiz zaman da ise Euro dolar paritesinde genel beklentimiz 1.0615-1.0665 seviyesi altında aşağı yönlü baskılamanın devam etmesi. Kısa dönemli olarak 1.0520 seviyesi altında 1.0490 destek seviyesi takip edilebilir. Pound dolar paritesinde Brexit kaygılarına bağlı olarak genel beklentimiz 1.2310 ve 1.2270 seviyeleri altında aşağı yönlü baskılama ve değerli metal altına baktığımız zaman da ise 1158 seviyesi üzerinde pozitif yönlü fiyatlamanın devam ederek 1180 seviyesi sonrasında kısa dönemli olarak 1188 direnç seviyesini test edebilir diye düşünüyoruz.
Çok teşekkürler. Hemen uğurladık Tuğberk'i. Teşekkür ediyoruz. Ya müdür, şimdi yine benim böyle çok hani şey var ya böyle.